üç B Eğitim Kurumları Fizik Öğretmeni Burak Karabağ. Bugünkü müfredatımızda sekizinci sınıfların sekizinci sınıfların katı basıncı konusunu işleyeceğiz. Tabii bu konuyu işlerken bizim için daha çok önemli olan noktalardan biri günlük hayattaki örnekleri. Katı basıncını günlük hayattaki örneklerle birleştirdiğimiz zaman daha anlaşılır, daha böyle kolay bir hale getirmemiz durumu oluyor. Zaten şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar bakın günlük hayattaki tuğla, kum veya işte raptiye, iğne gibi örneklerle konuyu bize daha iyi anlatacak. Ama sekizinci sınıflardaki sorulan sorulara baktığımızda fen bilimleri sorularına cidden de günlük hayata daha yakın. Günlük hayatta ne yapıyorsak, günlük hayatta nelerle karşılaşıyorsak bunlara daha yakın sorularla fen bilimleri sorularını ne yapıyorlar arkadaşlar? Birleştiriyorlar. Bugünkü konumuz da günlük hayatta birleşen katı basıncı konumuz. Özdeş tuğlalardan, özdeş tuğlalardan birinci kum yüzeye bir tuğla, ikinci kum yüzeye iki tuğla atıldığında iki, ikinci yüzeydeki tuğla kuma daha çok gömüldüğü tespit edilmiş. Bunun sebebi de arkadaşlar katıların yüzeylere bir basınç uygulamasının sonucudur. Demek ki bir tuğla attığımda belli bir miktar batıyor. İki tuğla attım daha çok battı. Demek ki arkadaşlar bunların ağırlığından kaynaklı, yüzey alanından kaynaklı ve birçok şeyden kaynaklı demek ki ne var arkadaşlar? Kumda batma miktarı değişiyor. Bunun açıklaması da arkadaşlar basınç. Derslerimizden de bahsetmiştik. Parmaklarımızın arasına kalemi yerleştirip bastırdığımızda, bu deneyi lütfen evde sizin de yapmanızı istiyorum. Şöyle arkadaşlar kalemi parmaklarımızın arasına alıp bastırdığımız zaman bakın sivri ucunun elimize daha çok batıp daha çok acıtması basıncın bir etkisidir arkadaşlar. Çünkü sivri uç parmağımıza batmaya başlar. Bu da basıncın artmasından kaynaklanıyor. Sonuç olarak kuvvetin ya da ağırlığın fazla olması ve sivri uçlu olma durumlarında batma daha fazla meydana gelir. Burada şunu tekrar söyleyelim. Kuvvetin ya da ağırlığın fazla olması ve sivri uçlu olma durumlarında batma fazla olur. Tekrar söylüyorum. Kuvvetin ya da ağırlığın fazla olması ve sivri uçlu olma durumlarında batma ne olur arkadaşlar? Daha fazla olur. Günlük hayatta başka ne var? Ne var? Sivri uçtan kasıt ne var? İğneler var.
Raptiye var. Mesela sporcuların giydiği kramponlar, değil mi? Çivili spor ayakkabıları var. Onlar yine basıncı arttırır. Hocam sadece basıncı arttırıyor muyuz biz? Hayır. Basıncı da azaltıyoruz. Durumlarımız var. Tek tek bahsedeceğiz. Mesela genellikle kurban bayramlarında karşılaştığımız bıçakları bilememiz yine nedir arkadaşlar? Basıncı arttırmamız. Onu da özellikle not etmek istiyorum. Basınç birim yüzeye uygulanan dik kuvvettir arkadaşlar. Özellikle burayı not etmek istiyorum. Dik kuvvet. Özellikle bu dik kuvvete ne diyoruz? Basınç. bir metrekare, bir santimetre kare, bir milimetre kare alana sahip yüzeye, yani birim yüzey dediğimiz şey bir arkadaşlar. Birim yüzey dediği bir. bir metrekare, bir santimetre kare yüzeye uygulanan dik kuvvete biz ne diyoruz? Basınç. Arkadaşlar ek bilgiler vermek istiyorum. Basınç arkadaşlar P harfiyle gösteriliyor fizikte. Evet, özellikle ne P harfiyle gösteriliyor? Basınç P harfiyle gösterilir. Birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Biz nasıl bileceğiz arkadaşlar? Diyeceğiz ki arkadaşlar dik kuvvetle, dik kuvvetle, dik kuvvet ile, yani diğer adıyla ağırlık ile, ağırlık ile nasıl orantılı arkadaşlar? Doğru orantılıdır basınç. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şunu demek istiyorum. Bir cismin üzerindeki kuvveti arttırdıkça, bir cismin üzerindeki bir cismin ağırlığını veya üzerindeki ağırlığı arttırdıkça basıncınız da o orantıda ne olur arkadaşlar? Artar. Mesela kalemi şöyle tuttunuz. Az önceki yaptığımız örnek, kalemi şöyle tuttunuz. E daha çok bastı, daha çok kuvvet uygula, daha çok batacak, daha çok acıyacak. O zaman kuvveti arttırdığınız zaman basıncınız ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Onu da hatırlatalım. Başka? Yüzey alanınızla ters orantılı. Yüzey alanı ile ile ters orantılı. Yani yüzey alanınızı arttırdıkça basıncınız ne olur? Azalır. Yani sivri uçlarda yüzey alanı küçük, basıncınız büyük. Diğer ucunda arkadaşlar yüzey alanı büyük, basıncınız ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Çivide de aynı mantık var. Çivinin üst yüzeyine baktığınız zaman, evet dersten sonra veya dersi durdurun gerekirse gidin evde bir çivi alın, bir vida alın, bir bakın şöyle. Üst yüzeyinin yüzey alanı büyük, yani basıncı küçük olur. Ama uç kısmı sivri oldukça basıncınız ne olur arkadaşlar? Artar. Bunu da not etmiş olalım. Basınç P harfiyle gösterilir. Birimi Newton bölü metre karede diyebilirsiniz.
Tuğla deneyinde iki tuğla üst üste konulduğunda birim yüzeye daha çok ağırlık, kuvvet etki ettiğinden dolayı basıncınız ne olur arkadaşım? Artar. Özellikle burayı özellikle durdurun, not edin. Kurşun kalem deneyinde parmaklarımız arasına sıkıştırdığımız kalemin her iki ucuna eşit büyüklükte kuvvet uygulamış oluruz. Bakın şöyle etki tepki yasası gereği daha çok bastık, daha çok kuvvet, daha çok acır. Bunu unutma. Sivri uç temas ettiği parmağımıza daha büyük basınç uyguladığı için daha çok batar. Sivri ucun parmağımıza temas eden kısmının yüzey alanı kalemin diğer parmağımıza temas eden kısmının yüzey alanından küçük olduğu için basıncı ne olur arkadaşım? Büyük olur. Basıncın en önemli etkenleri ne arkadaşım? Yani en önemli etkeni bir, ağırlık, etkiyen kuvvet, iki, yüzey alanı. Sizi ilgilendiren kısım burası arkadaşlar. Günlük hayattan da bakın örnekler vere vere ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu özellikle daha iyi anlaşılır duruma getiriyoruz. Bıçakların bilenmesi, sporcuların arkadaşlar ne giymesi arkadaşım? Çivili krampon giymesi basıncı arttırır. Ee, başka arkadaşım çivi, vida, raptiye. Başka mesela kışın bot giymemiz, yüzey alanımızı arttırıp basıncımı azaltmamız, basınçlı, basıncı azaltmamız. Canlılarda da var arkadaşlar, hayvanlarda da var. Bazı hayvanların ayakları perdeli, bazı hayvanların ayakları normal böyle parmak gibi. Basıncın yine adapteye de ne alakası var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bir cismin ağırlığı yer çekimi kuvvetine bağlıdır. Yer çekiminin az olduğu yerde bir cismin bulunduğu zemine uyguladığı basınçta ne olur arkadaşlar? Az olur. Özellikle yer çekimine bağlı olduğunu da belirtmek isteyelim. Onu da özellikle not alalım. Yani muhakkak not alın arkadaşlar. Katı cisimlerin bulundukları yüzeye uyguladığı basınç cismin ağırlığına ve yüzeye uygulanan kuvvete bağlıdır. Ağırlık arttıkça basıncınız ne olur? Artar. Cismin bulunduğu zemine temas eden yüzey alanının büyüklüğüne bağlıdır. Temas yüzeyinin alanı arttıkça basınç azalır. Mesela arkadaşlar tır gibi, tır yani yüksek tonajlı arabaların lastik sayılarının fazla yapılması, tren raylarında ilerleyen bir hızlı trenin, bir normal buharlı trenin ya da kömürlü trenin tekerleklerinin fazla olması, basıncının ne olması? Azaltılması. Başka e, iş makinelerinin paletli olması, basıncı ne yapar arkadaşlar? Azaltır. Günlük hayatta hep ilerideki mesleklerde de kullanacaksınız bunları. Bak dikkatli bilin yani. Onu da söylemiş olalım. Özdeş küplerden oluşturulmuş K, L ve M cisimlerinin bulundukları yüzeye uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hemen burada özellikle sorumuzu çözmeden önce de şunu bir hatırlamamız lazım.
Basınç, basınç neye bağlı? Bir, ağırlığa bağlı. Ağırlık veya uygulanan kuvvet. Uygulanan, uygulanan kuvvet. Doğru değil mi arkadaşlar? Hemen bir bakalım ağırlığa. Kaç tane küpümüz var arkadaşlar? üç küpümüz var. O zaman üç ağırlık. E burada da üç küpüm var. E üç ağırlık. E burada da üç küpüm var. üç ağırlık. O zaman ağırlıkları eşit bunları. Doğru mu arkadaşlar? O zaman bunların ne arkadaşım? Ağırlıkları, ağırlıkları eşit. Ağırlıkları eşit. Geldim şimdi arkadaşlar yüzey alanına. Başka basınç neye bağlı? Bir de arkadaşlar yüzey alanına bağlı. O zaman bir de yüzey alanına bakalım. Burada kaç yüzey değiyor arkadaşlar? Bakın şöyle özellikle çiziyorum. bir. Burada kaç yüzey değiyor arkadaşlar? üç. Burada kaç yüzey değiyor arkadaşım? iki yüzey değiyor. Doğru mu? Bak tekrar gösteriyorum. Burada küplerin bir yüzeyi değiyor. Burada kaç yüzey değiyor arkadaşım? üç. Burada kaç yüzey değiyor? iki. Yüzey alanıyla basınç ters orantılıdır. Yani yüzey alanı küçüldükçe yüzey alanı küçüldükçe basıncınız ne olur? Artar. O zaman K'nın basıncı en büyük, sonra M, sonra nedir arkadaşlar? L. Cevabımızı arayalım. Nerede arkadaşlar? Adana şıkkında. Tekrar söylüyorum. Bakın sorunun bir analizini yapalım hemen. Basınç neye bağlı? Ağırlığa bağlı. Önce ağırlığa baktım. üç tane küp var, üç tane küp var, üç tane küp var dedim. Ee, o zaman ne oldu? Ağırlıkları eşit oldu. O zaman yüzey alanlarına bakıyorum. Yüzey alanları, bunun bir yüzeyi var. Bunun üç, bunun iki. O zaman ne oldu arkadaşlar? Yüzey alanı küçük olanın basıncı büyüdü. K M L sıralamasını yapmış olduk. Günlük hayatta basıncın azaltılması veya basıncın arttırılmasını gerektiren durumlar vardır. Basıncın arttırılması genellikle cisimlerin temas yüzeyi alanının azaltılmasıyla sağlanır. Bıçağın kesici yüzeyi inceltilerek, yani bilenerek, ya günlük hayattaki adı bileme, bıçağımızı biliyoruz. Temas yüzeyinin alanı azaltılır. Temas yüzeyi alanı azalırsa basıncınız ne olur arkadaşlar? Artar. Yine çivinin, raptiyenin, iğnenin batması, çivinin batması gereken ucu sivridir. Uygulanan kuvvet büyük basınç oluşturur ve çivi, çiviyi yüzeye rahatlıkla ne yaparız arkadaşlar? Batırırız. Basıncın azaltılması genellikle cisimlerin temas yüzeylerinin artmasıyla, yani temas yüzey alanının artmasıyla meydana gelir. İş makinelerinde kullanılan geniş yüzeyli paletler daha az basınç oluşturmasını sağlar. Bu nedenle iş makineleri toprak ve kum zeminlerde daha az batar. Başka ne var arkadaşlar? Traktör de var değil mi? Traktörün yine lastiklerinin geniş yapılması basıncı azaltır.
Kar ayakkabıları geniş yüzeyleri sayesinde daha az basınç uygulanmasını, böylelikle kara batma miktarını azaltır. Günlük hayatta da kayak yapıyorsanız bilirsiniz, kayakta yüzey alanınız artar. Bir cismin ağırlığı aynı kalmak koşuluyla bulunduğu zemine temas eden yüzey alanı büyürse zemine uyguladığı basınç azalır. Şimdi arkadaşlar buradaki durumu açıklarken size özellikle şunu not ettirmek istiyorum. Bir cisim önce dikey konumda duruyor, ondan sonra yatay konuma getirmiş, doğru mu? Bu sistemde arkadaşım ağırlık, ağırlık değişmez. Bu sistemde ağırlık değişmez arkadaşlar. Üzerine bir kuvvet uygulamadım. Ağırlık uygulamadım üzerine. O zaman cismin ağırlığını değiştirmedim. Cismi sadece yatırdım. Ne değişti arkadaşlar? Yüzey alanınız ne oldu? Özellikle not ettirmek istiyorum. Yüzey alanı ne oldu arkadaşlar? Arttı. Yüzey alanınız artarsa basıncınız ne olur arkadaşlar? Azalır. Burada da özellikle bu durumdan bahsediyor. Orayı da bir okuyalım. K cisminin zemine temas ettiği yüzey ikinci durumda daha büyük olduğundan ikinci durumda gelen cismin basıncı azalır. E tersi olsaydı, e tersi olsaydı yani ikinci durumdan birinci duruma gelseydi, evet böyle cevapları da duyar gibiyim ya. Sanki böyle basınç artardı diyorsunuz. Evet arkadaşlar. Yine ağırlığımız sabit. Yine ağırlık ne arkadaşlar? Sabit. Ağırlığımız yine sabit. Bu konumdan bu konuma getirdim. Evet, basınç artar diyorsunuz hala, biliyorum. Evet, ağırlık sabit. Yüzey alanınız ne oldu? Azaldı. İkinci durum için söylüyorum arkadaşlar. Yüzey alanı ne oldu? Azaldı. O zaman basınç ne olur? Artar. Ne için söyledim bunu? Tersi olursa. Tersi olursa bu geçerli. Bakın tekrar söylüyorum. Tersi olursa yüzey alanınız azalır. Eğer bize sorduğu durum olursa bir durumundan iki duruma gelirsem yüzey alanım arttığı için basınç ne olur? Azalır. Evet, özellikle bunu da not etmiş olalım. Evet, şekildeki cisim bir masanın üzerine bir numaralı yüzeyi üzerine konulduğunda masaya uyguladığı basınç P bir. Bakın arkadaşlar, bir yüzeyi en üst yüzeyi. Bakın en üst yüzeyi özellikle belirtmek istiyorum. Evet, iki numaralı yüzey şu arada kalan ince kısım. Bak bu deneyi arkadaşlar elinizdeki kitaplar var ya, kitap. Evet, kitabı çevirerek yapabilirsiniz hemen, özellikle deney olsun diye. Masanın üzerine getirilirse basınç P iki, üç numaralı yüzeye getirilirse P üç. Buna göre P bir, P iki, P üç arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bu soruyu çözerken yine şunu hatırlamamız gerekiyor. Basınç arkadaşlar, basınç neye bağlı? bir. Ağırlığa bağlı.
İki arkadaşlar yüzey alanına bağlı. Neye bağlıymış? Yüzey alanına bağlı. Şimdi cismi bir konumuna, iki konumuna, üç konumuna getirirken ağırlığını ne yapmıyorum arkadaşlar? Değiştirmiyorum. Ağırlığı değişmez. E ağırlığı değişmiyorsa hocam bunun ne? Hangi büyüklüğü değişiyor? Neyi değişiyor? Yüzey alanı değişiyor arkadaşlar. Yüzey alanı değişiyor. Bakın üst yüzey alanım daha büyük. İkinci bölgedeki en küçük. Üçüncü bölme bir ile iki arasında kalıyor. Bakın bunu kitabınızdan da rahatlıkla görebilirsiniz. Kitabı lütfen elinizde bulunan defteri, kitabı. Yoksa arkadaşlar bir tane cisim bulun. Şöyle dikdörtgenler prizması şeklinde. Onu çevirin. Şöyle çevirin. Hatta evinizde varsa bir kuma batırın çıkartın. Böyle atın yukarıdan. Kuma batıp batmamasına bir bakın. O zaman yüzey alanı küçükse arkadaşlar basıncı büyüktür. O zaman iki numaranın yüzey alanı küçük olduğu için iki kesinlikle büyük. Sonra arkadaşlar üç. Sonra arkadaşlar kimdir? bir. Evet. Özellikle belirtiyorum. Yüzey alanı küçükse zaten dinliyorsunuz. Özellikle durdur, bunu not et. Evet, yüzey alanı küçükse basıncınız nedir arkadaşım? Büyüktür. Cevabımız iki, üç, bir oldu. Cevabımız ne arkadaşlar? C. Özellikle de bunu belirtmek istiyorum. Bakın basınç sorularını çözerken denemede çözüyorsunuz. İşte başka nerede çözüyorsunuz? Test kitaplarında çözüyorsunuz. Soru bankalarında çözüyorsun. E şimdi evde internette çözüyorsun. İnternet denemesi yapıyorsun. Arkadaşlar basınçla ilgili soru çözerken neye bağlı? Ağırlığa bağlı. Neye bağlı? Yüzey alanına bağlı. Arttı mı azaldı mı? Hemen kararını ver. Bir cismin bulunduğu zemine temas eden yüzeyin alanı sabit kalmak koşuluyla ağırlığı artarsa uyguladığı basınç artar. Bakın arkadaşlar, birinci durumda cisim şöyle küp şeker düşünün. Cisim yüzeyde duruyor. Bu cismin üzerine başka bir ağırlık koyarsan, başka bir küp şeker koydun, bir tuğla koydun. Üzerine başka bir cisim koyarsan ağırlık artar. Ağırlık artarsa basıncınız artar. Fakat hocam yüzey alanını not edelim biz diyorsunuz. Biliyorum, yüzey alanı ne oldu arkadaşlar? Sabit kaldı. Özellikle not etmek istiyorsunuz. Biliyorum, böyle canla başla yazıyorsunuz. Yüzey alanı ne oldu arkadaşlar? Sabit kaldı. Onu özellikle söylüyorum. Yüzey alanınız sabit. Birinci duruma bakalım. Birinci durumda arkadaşlar bakın şu parçayı kesmiş atmış. Parçayı kesti attı. Şöyle. Bakın düşey olarak kesmiyor. Normal yukarıdan şöyle birazını kesti. O zaman ne oldu arkadaşlar? Yüzey alanınız yine sabit. Yüzey alanı yine ne arkadaşlar? Sabit. Bu sefer ağırlığınız azaldı. Ağırlık azaldı. Çünkü cismi kesti attı ya. Cismi kesti attı. Belli bir kısmını attı. Yüzey alanı sabit kalmak şartıyla ağırlığını azaltırsan basıncın ne olur arkadaşım? Azalır. Özellikle buraları durdurun, not edin.
Önemli. Denemelerde çok karşılaştık arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Yukarıdaki cismin sol kısmı kesilip atılıyor arkadaşlar. Hemen şu yeşilimsi olan bölge var ya arkadaşlar. Şu bölge, bakın şu bölge kesilip ne oluyor arkadaşlar? Atılıyor. Şu atılıyor. Şimdi ne oluyor arkadaşlar acaba? Hemen bir bakalım. Buna göre cismin bulunduğu zemine uyguladığı basınç nasıl değişir arkadaşlar? Şimdi burada da şuna cevap bulmamız lazım. Ağırlık mı daha çok azaldı, yüzey alanım mı daha çok azaldı? Hemen buna bakıyorum. Arkadaşlar cismi bu şekilde kesersem ağırlık, ağırlığım daha çok azalır arkadaşlar. Ağırlık daha çok azalır. Ağırlığınız daha çok azaldığı için basıncınız ne olur arkadaşlar? Azalır. Basıncınız, basınç ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Evet. Demek ki bu soru tarzında da neye dikkat etmemiz gerekiyormuş? Bir cismi kestiğiniz zaman düz kesim haricinde, bakın burada çapraz bir kesim var. Ağırlıktan mı çok gitti, yüzeyden mi çok gitti? Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle belirtiyorum, buna lütfen dikkat ediniz. Ağırlıktan mı çok gitti, yüzeyden mi? Bak burada ağırlıktan da gidiyor, yüzeyden de gidiyor ama ağırlıktan daha fazla gidiyor arkadaşlar. Özellikle buraya not ediniz. Evet. Bakın arkadaşlar, bir cismin ağırlığı ve temas yüzeyinin alanı aynı oranda arttırılır ya da azaltılırsa bulunduğu zemine uyguladığı basınç değişmez. Kaşar dilimini ortadan dik olarak ikiye böldüğümüzde masaya uyguladığı basınç değişmez. Arkadaşlar şöyle bir cismimiz var. Bu cismi ne olsun bu arkadaşlar? Bir tahta olsun. Burada peynir olarak vermiş ama ben tahta olarak vereyim. Bakın tahtayı özellikle renkli kalemle belirtiyorum. Bakın düşey düzlemde şöyle düz kestiğiniz zaman basınçlarda herhangi bir değişim meydana gelmez. Çünkü az önceki soruda dedim ki ağırlıktan mı çok gidiyor, yüzeyden mi? Ama burada ağırlıktan da yüzeyden de eşit oranda gittiği için basıncında bir değişim meydana gelmez. Özellikle de belirtiyorum. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. K cismi yukarıda gösterildiği gibi dikey olarak iki eş parçaya ayrıldığında K cisminin başlangıçta yüzeye uyguladığı basınç P K, birinci parçanın yüzeye uyguladığı basınç P bir, ikinci parçanın yüzeye uyguladığı basınç P iki olduğuna göre P K, P bir ve P ikiyi sıralayınız demiş arkadaşlar. Az önce ne dedik? Bakıyoruz arkadaşlar, şöyle düşey olarak düz bir şekilde kesmiş. Ağırlık ve yüzey alanından eşit oranda kesildiği için ve düz kesim yapıldığı için K'nın baştaki basıncı birinci duruma, birinci durumda ikinci duruma ne olmak zorunda? Eşit olmak zor, zorundadır. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Düşey kesimde basınçlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda.
Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.